Büyük bir alkışla kendilerini buraya davet etmek istiyorum. Sayın Gülden Yılmaz,
Eğer çok istersen olur. Bir fikrim vardı. Müşterimi dinledim ve herkesten daha iyi anladım. Bu beni yirmi dört ülkede iki yüz altmış mağazaya ulaştırdı.
Sayın Ömer Kızıl
Hayal et ama hayalperest olma. Bir fikrim vardı. Herkesin aklına gelebilecek basit bir fikri hayata geçirdim. Bugün milyonlarca şişe ev yapımı tadında limonatayı sofralara ulaştırıyorum.
ve Sayın Ali Sabancı geliyor efendim.
Düşüncede mütevazi olmayın. Bir fikrim vardı. Kimse inanmadı. Beş yıl önce yola çıktık, şimdi milyonlarca misafir uçuruyoruz.